İşte beni dün e, yakalama esnasında, evde yakalama esnasında ısıran yılan bu. Bu ok yılanı diye geçiyor. Bakın kafa pulları falan iri, gözler yuvarlak. Kuyruk gitgide inceliyor. Tipik bir zehirsiz yılan özellikleri taşıyor. Ama ok yılanı denmesinin sebebi e, çok hızlı ve hareket esnasında vücudunun yaklaşık yarısını, otuz santimini, kırk santimini havada gitmesinden kaynaklanıyormuş. Ben de bunu kaba falan koyarken gerçekten de kaptan kaba geçişte böyle havada gitti. Ok gibi fırlıyor. Çok hareketli bir yılan. İlk etapta görünüş itibariyle, renkleri itibariyle uysal yılanı andırıyor. Uysal yılanı andırıyor ama hiç de uysal bir yılan değil. Zaten yakalama esnasında beni hemen ısırdı.